Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nin genel kurulu yapılacak. 19 bin üyesi bulunan İstanbul Şubesi'nin seçimlerine 3 liste katılıyor. Bu akşam stüdyomuzda seçimlere katılan listelerden ikisinin başkan adayı var. Sayın Ferruh Kudoğlu ile Sayın İlter Çelik. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle geçen şube genel kurulunda yaklaşık 18 bin üyeden 2000'in oy kullandığı bilgisine sahibiz. Üyelerin seçime katılımına yönelik bu seçim sürecinde ne gibi planlarınız var? Cevaplayabilir misiniz? Buyurun İlter Bey.
Şimdi bizim üyelerimiz çok duyarlıdır. Gereği olduğu zaman ortaya çıkarlar. Biliyorsunuz bizim halkımız biraz da kendisini gerekli gördüğü zaman ortaya çıkıyor. Bundan 8 sene önce sağcılar ciddi bir güçle bastırmışlardı. O sene bir rekor kırdık. O zamana kadar gelen üyeler açısından 3000'i geçmiş idik. Pek bir tehlike görmeyince üyelerimiz biraz daha az geliyorlar. Ama o tehlikeye bırakmadan biz geçtiğimiz dönemde bir takım çalışmalar yaptık. Birebir üyelerimize ulaştık. 5000 tane üyemizi birebir yerinde ziyaret ettik. Eski yönetimdeki arkadaşlar, <coughs> çalışanlar olarak. Sadece bu da yetmedi. Geleceğimizi de kurgulamak açısından öğrenci üyelerimize ciddi ilişkilere geçtik. Şu an 2500 tane öğrenci üyemiz var İstanbul'daki değişik üniversitelerde okuyan. Bunlarla dirsek temasımızı kaybetmiyoruz. Amacımız onları ayda bir kere de olsa binamıza getirmek. Bunlarla eğitimler yapmak, sempozyumlar yapmak, çeşitli faaliyetlerde bulunmak. Yani biz hem şu an üyemizi bu seçimlerde getirmek için, tabii ki seçim için değil sadece, üyemizden daha çok birlikte olabilmek için. Çünkü onlar ne kadar çok faaliyetlere katılırsa, ne kadar çok birlikte olursak o kadar fazla üretebiliyoruz. Biz onlardan aldığımız güçle varız. Çünkü bizler devletten destekler almayan, yardımlar almayan yarı kamu kuruluşlarıyız. Ama bütün bizim gelir kaynaklarımız üyelerimizdendir. Bu anlamıyla üyelerimizden aldığımız o güçle var olmamızdan. Üyemiz azalırsa biz de biteriz. Bunu biliyoruz, bunun bilincindeyiz. Bu anlamda da üyelerimize yönelik faaliyetlerimiz son senelerde o grafiği oldukça artmaktadır. Herhalde sanıyorum şu an epey artmıştır. Yani bu şey dedik, önümüzdeki dönemlerde bu mantıkla da daha da artırmak için çabalar göstereceğiz. Bu seçimlerin son senelerin, hatta o 2000 seçimlerinden o yüksek oy aldık, katılım olan seçimden çok daha fazla olacağını bekliyoruz. Yani bu dönem 4000'i geçeceğimizi Biliyoruz, bu konuda eminiz.
Ferit Bey siz?
Şöyle bir baktığım zaman 2000 senesi <clears throat> İlter arkadaşımın da söylediği gibi 3100 katılımda ciddi bir miktardı. 2002'de bu düştü 2200'e, 2004'te 2000 ve 2006'da 2000 oldu. <clears throat> Şimdi bu sene demokratlar arasında tatlı bir rekabet var. Dolayısıyla bu aynı zamanda medyaya da yansıdı. Geçen dönemlerde bu kadar fazla makine mühendisleri odasının seçimine yer de verilmiyordu. Dolayısıyla her iki demokrat grup da düşüncelerini halka anlatabildi. Diğer taraftan baktığınız zaman İlter arkadaşımın dediği gibi her tarafa ulaşabildik. Güçlü bir muhalefet oluşturduk. Ben de 4500 civarında bir katılım olacağını düşünüyorum. Katılım şu anlamda önemli. Üye eğer odaya sahip çıkamıyorsa veya oda üyeyi <clears throat> kendine katamıyorsa o zaman zaten odanın kamuoyu yaratma gücü ortadan kalktı demektir. Zaten bizim aday olmamızın ve bu rekabete girmiş olmamızın ana nedeni de bu. Yeniden o üye katılımını arttırmak, yani şu anda belki iki demokrat listenin rekabeti olmasaydı bu rakamlara ulaşılamayacaktı. Genellikle şu eleştiriyi alıyoruz, İlter arkadaşım da alıyordur. İki demokrat liste niçin diye. Şimdi niçin derken bir taraftan da bütün tabana hareketlendiren ve uyuyan demokratları da ayaklandıran bir olay oldu. Hiç olmazsa medya dahil kamuoyunda bir şeyleri tartıştırabildiğimiz, TMMOB'u daha iyi yere götürmek için bir muhalefet olduğunu gösterebildiğimiz bir hareket oldu. Bence yararlı da oldu bu rekabet.
Peki şimdi aday oldunuz. Makine mühendislerinin öncelikli sorunlarını neler olarak görüyorsunuz ve çözüm önerileri konusunda nasıl bir çalışma yapmayı öngörüyorsunuz?
Ben başlayayım peki. <clears throat> Şimdi bir kere makine mühendislerin dediğimiz zaman çok çeşitli dallarda çalışan, çok çeşitli segmentlerde çalışan makine mühendisleri var. Enteresan bir dönemden geçiyoruz. Şu anda Türkiye'de yönetim, Türkiye'nin genleriyle oynamaya başladı. Bir makyajdan bahsetmiyoruz. Bu aynı şekilde bizim mesleğimize de yansıyor. TMMOB'a da yansıyor. Orada da mesleğin genleriyle oynanmaya başlandı. Farklı bir 10 sene sonrasının bugünden planlanması söz konusu. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman üyelerimizin sorunları derken bir, gençlerin çok önemli bir sorunu var. Şu anda GATS Anlaşması çerçevesinde maalesef TMMOB'un da buna yasa taslağı anlamında katkıda bulundu. Bir yetkin mühendislik veya yetkili mühendislik olayımız var.
Bu nedir? Bunlar devreye girdiği zaman bir mühendislik fakültesinden mezun olan genç arkadaşımız mühendislik hakkını elde edemeyecek. 3 senelik bir staj dönemi, ondan sonrasında bir sınav ve şu gün hani Anayasa Mahkemesi'ne iptali için başvurulan savcılık sınavlarının hangi düzeyde olduğunu düşünün. Yani yönetimler yarın öbür gün istemediği zaman bir demokrat üniversite mezununun mühendis olamamasıyla karşı karşıya kalacaklar. Diğer taraftan bakıyoruz. Bizim KOBİ'lerdeki arkadaşlarımız bir CE belgesi sorunuyla karşı karşıyalar. CE belgesi dediğiniz Avrupa Birliği'nin kendi üreticilerini diğer üreticilerden korumak için koyduğu bir kanun. Daha doğrusu standart. 2007 başında Bayındırlık TOKİ'ler CE belgesi olmayan malzemeleri almama kararındaydılar. Fakat Türkiye'deki endüstri envanterinde bilemedikleri için şu anda askıya almış durumdalar. Yani bizim Türkiye'deki küçük üreticilerimizin, ki öyle bir şey ki CE belgesi almak için akredite kuruluş da yok Türkiye'de. Bizim küçük üreticilerimizi bize karşı yurt dışındaki Avrupa Birliği'ndeki üreticileri kollamak olayında. Bu da bizim oldukça problemli bir şeyimiz. Diğer taraftan işsiz ve çok düşük ücretle çalışan mühendislerimiz var. Türkiye ithal teknolojilerde çalışıyor. Dolayısıyla Türkiye'de teknoloji oluşturulmadığı müddetçe, Ar-Ge'lerin belli noktalara gidemediği müddetçe mühendisin değerini bulması mümkün değil. Bu noktada zaten 960 liralık bir asgari ücret söz konusu mühendisler için. Ha buna karşı da mücadele verilmesi gerekiyor. Kabaca baktığım zaman bunları alt alta koyabiliriz. Daha birçok sorunumuz var. Fakat dediğim gibi meslek çok çeşitli segmentlerde çalıştığı için sorunlar, en büyük problem de şurada. Şöyle bir tasarımcının problemini KOBİ'lerdeki üyelerimiz bilmiyor. KOBİ'lerin problemini taahhütçü arkadaşlarımız bilemiyor. Çünkü onlar onu yaşamıyor. Değişik katmanlar, değişik problemleri yaşıyor. Ha burada odanın görevi özellikle bunların kendi mesleki derneklerinin çalışmalarına destek verip bunların sonuçlarını alıp kamuoyu yaratmaktır. Yoksa tek tek bunlarla uğraşması da mümkün değil. Yani dernekleşmeyip buraya doğru gitmesi lazım diye düşünüyorum.
İlter Bey.
Şimdi öğren